Merhaba sevgili öğrenciler. Geldik üçüncü denemeye. Tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah bir aksilik olmazsa sınava kadar en az on tane farklı deneme paylaşıp çözmeyi düşünüyorum. İlk sorumuz köklü sayılarla ilgili ancak arkadaşlar hem üslü sayıları kullanarak çözeceğiz bu soruyu. Yani iki yoldan çözeceğim. Hem de köklü sayılar bilgisiyle çözeceğim. Birinci yol arkadaşlar şunu kullanacağım. Biliyorsunuz köklü sayıları üslü sayı şeklinde yazabiliyoruz. Örneğin m kök a üzeri n'yi a üssü n bölü m şeklinde dönüştürüyoruz. Buna göre kök üç, üç üzeri bir bölü iki. Burada kökün derecesi ne arkadaşlar? iki. Biliyorsunuz karekökte dereceler yazılmaz. üç kök üç ise üç üzeri bir bölü üç. dört kök üç ise üç üzeri bir bölü dört. Bunların hepsi arkadaşlar çarpım durumunda olduğu için üslü sayıları ne yaparız? Tabanları aynı olduğu için çarparken üstlerini toplarız. Birbirine eşit iki tane üst ifade var. Tabanlar aynı. Öyleyse üstler birbirine eşittir. Burada şimdi payda eşitleyeceğiz arkadaşlar. altı ile dört ile üç ile. Eşittir altı artı dört artı üç bölü on iki. Buradan da x'in değeri on üç bölü on ikidir. İkinci yolda şunu kullanacağız arkadaşlar. Köklü ifadelerin çarpılabilmesi için kökün dereceleri aynı olmalı. Burada kökün dereceleri m olduğu için a ile b'yi kök içerisinde çarpabiliriz. Şimdi soruya dönersek arkadaşlar köklerin dereceleri birbirinden farklı. Öyleyse bunların hepsini yani iki, üç ve dördü eşitleyeceğiz. Bunlar kaçta eşitlenir? on ikide arkadaşlar. Bunları on iki yapmak için her birini farklı sayıyla genişleteceğiz. iki kök üçü altı ile genişleteceğiz. Bunu dört ile, bakın dikkat edin, içerideki sayının üstünü de aynı sayıyla çarpıyoruz. İçerideki üçün üssü bir olduğu için bir ile çarpıyorum. bir çarpı üç. Bakın burayı da üç ile çarpıyorum. Bu durumda eşittir on iki kök üç üzeri altı. Diğeri on iki kök üç üzeri dört. Diğeri on iki kök üç üzeri üç. Hepsinin de kökünü ne yaptık? on iki yaptık. Öyleyse bunların hepsini arkadaşlar şurada çarpma olduğu için kök altında çarpacağım. Kökün derecesi zaten on iki. üç üzeri altı çarpı üç üzeri dört çarpı üç üzeri üç. Bu ne eşit arkadaşlar? üç üzeri x'e eşit.
İçerideki sayıların tabanları aynı olduğu için üstlerini toplarsak üç üzeri altı artı dört artı üç eşittir üç üzeri x. Daha sonra on iki kök üç üzeri on üç olur, eşittir üç üzeri x. Bu da arkadaşlar üslü sayıya dönüştürürsek on üç bölü on iki eşittir üç üzeri x. Öyleyse x nedir? on üç bölü on ikidir. Bunların ikisi doğru orantılıymış. Öyleyse bunların oranı k gibi bir sabit eşittir arkadaşlar. Eşittir k diyoruz. A on bir iken B bir olduğuna göre A on yedi iken B kaçtır diyor. Önce şu ikisini kullanarak K değerini bulacağız. A yerine on bir yazıyorum. B yerine bir yazıyorum. Buradan eşittir yirmi bir bölü yedi eşittir üç. Bu nedir? K'nın değeridir. Getireceğiz, şurada yerine yazacağız bu üç değerini. üçü yerine yazdık arkadaşlar. K'nın yerine. Şimdi ne yapacağız? A'nın yerine on yedi yazıp B'yi bulacağız. iki çarpı on yedi otuz dört eksi bir otuz üç bölü iki B artı beş eşittir üç. Şurası ne olmak zorunda? on bir olmak zorunda. Çünkü otuz üçü on bire böldüğümüzde üçü bulabiliriz. iki B artı beş on bir ise iki B altı olur. B eşittir üç. Şimdi de üç tane problem sorusu çözeceğiz. İlk sorumuz gördüğünüz gibi karışım problemi arkadaşlar. İki tane kap var. A kabında tuz oranı yüzde otuzmuş. Miktarı yüz seksen gram. B kabının tuz oranı yüzde seksen. Miktarı altmış gram. A kabındaki tuzlu suyun bir bölü üçü ile B'deki tuzlu suyun bir bölü dördü karıştırılıyor. Yeni karışımın tuz oranı nedir diye soruluyor. Burada arkadaşlar şu formülü kullanacağız. Yüzde x çarpı M miktarı artı yüzde y çarpı N miktarı eşittir. Şurası artı olduğunda M'leri ve M ile N'yi toplayacağız. Burada birbirine eklendiği için M ile N'yi topluyorum. Yani karışımın miktarı ne olur? A ile B kabı karıştırıldığında artar. Bunun yüzdesi de yüzde Z olsun. Bize burada Z soruluyor arkadaşlar. Tuzlu suyun belli bir oranını aldığımızda tuz oranı değişmez. Örneğin bir çayı düşünelim. Çayı birkaç parçaya bölseniz de çayın tadı ne olmaz? Değişmez. Eğer yeni bir şeker falan eklemiyorsak. Bu nedenle buradaki tuz oranları değişmeyecek. Dolayısıyla A kabından alacağımız bir bölü üçlük suyun da tuz oranı değişmeyecek. Öyleyse A kabındaki yeni durumda A'nın oranı yine yüzde otuz, miktarı ne arkadaşlar? yüz seksenin bir bölü üç olduğu için altmıştır. Çünkü üçe bölmemiz gerekiyor.
Sonraki durumda B'nin miktarı altmışın dörtte biri. Bakın B kabındaki tuzlu suyun bir bölü dördü karıştırılıyor. Bu nedenle altmışı dörde bölüyoruz, on beş gram. Tuz oranı yine değişmiyor bunun arkadaşlar. Şimdi bu ikisi karıştırılıyor. Yeni karışımın oranı nedir diye soruluyor. Şu formülü kullanacağız. yüzde otuz çarpı altmış artı yüzde seksen çarpı on beş eşittir. Şu iki miktarı topluyorum. yetmiş beş çarpı yüzde Z. Şimdi Z'yi nasıl bulacağız? Devam edelim. Şuradaki yüzdeleri arkadaşlar silebiliriz. Sildikten sonra dikkatli bakarsak altmışta, on beşte, yetmiş beşte on beşe bölünebilir. Tabi burada herkes farklı bir işlem izleyebilir. Aynı sonucu zaten buluruz. dörtte sadeleştirdik. otuzda çarparsak yüz yirmi artı on beşler gider zaten. seksen artı beş çarpı Z. Toplam iki yüz. Karşı taraf Z'nin beş katı. Öyleyse Z iki yüzün beşte bir olan kırktır. Dolayısıyla yeni karışımın oranı yüzde kırktır. Dördüncü sorumuz hareket ya da yol ya da hız problemi, her neyse arkadaşlar. Burada bizim temel hareket noktamız şu kural arkadaşlar. Alınan yol aracın hızı çarpı geçen süre. Bu soruda arkadaşlar dikkatli okuduğumuzda yolun uzunluğu belli. Toplam yol üç yüz yirmi kilometre. Süreler de belli. Önce dört saat gidiyor. Daha sonra iki saat gidiyor. Belli olmayan burada aracın ilk hızı, bize de zaten bu soruluyor. Aracın ilk hızına V diyelim. Şuradan V hızı ile ne kadar süre yol alıyor arkadaşlar? dört saat yol alıyor. Diyelim ki şuraya gelsin. V hızıyla dört saat yol alıyor. Alınan yol neydi arkadaşlar? Hız çarpı süreydi. Öyleyse dört saatte aldığı yol süre çarpı hız olduğu için, hız da V olduğu için dört V'dir. Buraya diyelim ki A noktası diyelim. Şuraya B, şuraya C diyelim. B'den A'ya dört saatte V hızıyla dört V'lik yol alır. Daha sonra A noktasına geldiğinde hızını yirmi kilometre azaltıyor. V ile başlıyor. dört saat sonra hızı ne oluyor? yirmi kilometre azalıyor.
Bu noktadan sonra araç ne kadar yol alıp C'ye yani Trabzon'a varıyor? iki saat. Öyleyse A'dan C'ye alınan yol hız çarpı süreden dolayı iki çarpı V eksi yirmidir. Samsun'dan Trabzon'a kadar olan mesafenin uzunluğu belli arkadaşlar. Toplam üç yüz yirmi kilometre. Bu yol B A ile A C'nin toplamına eşit. B A'yı ne bulmuştuk? dört V artı diğer yol ne? iki çarpı V eksi yirmi eşittir üç yüz yirmi kilometre. Şimdi bu denklemi çözeceğiz arkadaşlar. Buradan V'yi kolayca bulmuş olacağız. dört V artı iki V, ikiyi dağıtıyorum. Eksi kırk eşittir üç yüz yirmi. altı V eşittir. Sağ tarafa kırkı atarsak üç yüz altmış olur. Buradaki altı çarpım durumunda olduğu için V eşittir altmış. Bize de sorulan zaten aracın ilk hızıydı. Nedir? altmış kilometre bölü saat. Hareket problemlerinde eğer şu formülü biliyorsak, soruda da neler verildi, neler isteniyor iyi yorumlarsak bir şekilde denklem kurup rahatlıkla çözebiliriz. Beşinci sorumuz denklem problemi ya da sayı problemi arkadaşlar. Her neyse. Harun dört gün boyunca yüz yirmi T L biriktiriyor arkadaşlar. Ama ne yapıyor? Her gün bir önceki günün üç katı kadar biriktiriyor. İlk gün ne kadar biriktirdi belli değil. Diyelim ki x olsun bu. İkincisi gün üç x lira biriktirir. Üçüncü gün bunun üç katı dokuz x. üç ile ne yapıyoruz arkadaşlar? Çarpıyoruz. Bir sonraki nedir? üç ile dokuz x'i çarparsak yirmi yedi x. Bu dört günün toplamı kaç eşit? yüz yirmi T L'ye eşit. Hepsinin toplamı arkadaşlar nedir? kırk x'tir. kırk x eşittir yüz yirmi T L. Buradan da x üç bulunur. üç T L. Öyleyse Harun ikinci gün üç çarpı üçten dokuz T L biriktirmiştir. Üçgen sorularıyla devam ediyoruz. İlk üçgen sorumuz üçgende açı sorusu arkadaşlar. Önce ne yapıyoruz? Sağ tarafı çok dikkatli okuyoruz. Neler verilmiş, neler isteniyor. A B D üçgeni bir eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen neydi arkadaşlar? Kenarları ve açıları eşit olan üçgendi. Geometri sorularını çözerken arkadaşlar eşit olan şekilleri aynı sembolle işaretlemek çok önemli. Şimdi bu sorunun çözümünde bunu daha net göreceğiz. Eşkenar üçgen olduğu için az önce de söyledim. A B, A D, B D birbirine eşittir. Ayrıca iç açıların her biri altmışar derecedir.
A B ile C D'nin eşit olduğu verilmiş. A B'ye biz iki tık attığımıza göre arkadaşlar C D'ye de iki tık atmamız gerekiyor. Bunu yapınca bakın arkadaşlar B D C üçgeninin de ikizkenar üçgen olduğu karşımıza çıktı. Madem B D C üçgeni ikizkenar üçgense arkadaşlar taban açıları eşittir. B C D on derece ise hemen şuradaki D B C açısı da on derecedir. B D C üçgeninde iki tane iç açı belli. Toplam yirmi derece bu ikisi. Geriye kaç kalır? yüz altmış derece kalır. Bize sorulan açı A D C açısı. Buna x diyelim. Üçü birlikte tam açıyı oluşturuyor arkadaşlar. Öyleyse bu üçünün toplamı üç yüz altmıştır. iki yüz yirmi artı x eşittir üç yüz altmış. X eşittir üç yüz altmıştan iki yüz yirmiyi çıkarırsak yüz kırk derece bulunur. Yedinci soru üçgende açı kenar bağıntısı ile ilgili arkadaşlar. Buradan da bir tane soru gelecek. Bunu biliyorsunuz. Önce burada C açısını bulmalıyız. İkisinin toplamı yüz yirmi yedi derece yapıyor arkadaşlar. Öyleyse buraya elli üç derece kalır. Üçgenin kenarları arkadaşlar karşılarındaki açıların ölçüsüne göre sıralanır. Yani küçük açının karşısındaki kenar her zaman daha küçük olur. Bu nedenle A B kenarı yani C küçüktür altmışın karşısındaki A C kenarının uzunluğundan yani B'den, B de küçüktür A'dan. Çünkü burada en büyük açı altmış yedi derece, öyleyse B C'nin uzunluğu olan A en büyük uzunluktur. Bize şu mutlak değerlerin sonucu soruluyor arkadaşlar. Mutlak değerlerin içerisi artı mı eksi mi onu belirleyeceğiz. Artı olanları aynen, eksi olanları eksiyle çarpıp dışarıya çıkartacağız. Önce A eksi B'ye bakalım. B A'dan küçük olduğu için arkadaşlar, yani A daha büyük olduğu için A eksi B nedir? Pozitiftir. B eksi C nedir? B ile C'nin sırasına bakarsak arkadaşlar B C'den daha büyük. Öyleyse B eksi C nedir? Artıdır. Geldik C eksi A'ya. C eksi A'nın artı mı eksi mi olduğuna karar vermek için C ile A'nın sırasına bakacağız. C A'dan nedir? Küçüktür. C A'dan daha küçük olduğu için C eksi A nedir? Negatiftir. Öyleyse burası eksi.
Ve şimdi ne yapacağız? Artı olanları aynen, eksili olanı değiştirip dışarıya çıkartacağız. Artı olduğu için aynen yazıyorum. A eksi B. Artı B eksi C de pozitif olduğu için aynen alıyorum. Ancak şuraya dikkat edelim arkadaşlar. C eksi A negatif olduğu için şurada da eksi olduğundan dolayı bu iki eksi ne olur? Artı olur. Bu nedenle de C eksi A bu sefer aynen dışarıya çıkar. Şuradaki eksi olmasaydı arkadaşlar, eğer burası artı olsaydı C eksi A değil de A eksi C olarak dışarıya çıkacaktı. Ancak burada eksi olduğu için eksi eksi artı oldu. Bu da aynen dışarı çıkmış oldu. Ve şimdi kendi aralarında toplayalım. B'ler birbirini götürür. C'ler birbirini götürür. A'lar da götürür. Elde hiçbir şey kalmadı. Sonuç sıfır. Son sorudayız. Bir tane üçgen veriliyor. Üçgenin bir kenar uzunluğu belli. Başka kenar uzunluğu belli değil. Bize ne diyor? A B C'nin çevresinin en küçük tam değeri kaçtır diyor. Uzunluğu belli olmayan kenarlara şöyle isim verelim. B'nin karşısına küçük b, C açısının karşısına da küçük c diyelim. Bu durumda çevre A B C bu üçünün toplamına eşittir. Bu toplamın en küçük olabilmesi için arkadaşlar B artı C'nin en küçük olması gerekir. Öyleyse biz B artı C'nin en küçük değerini bulmaya çalışacağız. Pekala, bunu nasıl bulacağız? Şöyle bir kural var arkadaşlar. Daha doğrusu üçgen eşitsizliği var. Bir üçgende iki tane kenarın toplamı her zaman üçüncü kenardan büyüktür. B artı C büyüktür sekiz. Aslında bu kural nereden geliyor arkadaşlar? Üçgen eşitsizliğinden. Onu da isterseniz burada belirteyim. Herhangi bir kenarın uzunluğu, mesela sekizin uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyüktür. Bizim işimizi şu görecek arkadaşlar. Çünkü biz en küçük değeri arıyoruz. B artı C'nin en küçük aldığı değeri ancak buradan yorumlayabiliriz. B artı C madem sekizden büyük değerler alıyorsa arkadaşlar neler alabilir? Mesela ilk alacağı değer nedir? dokuzdur. Sonrakine on. Böyle devam eder gider. Şartlara uygun değerler alır. En küçük değeri aramaya çalıştığımız için arkadaşlar B artı C'nin en küçük değeri nedir burada? dokuzdur. Öyleyse şuraya getirip dokuzu yazacağız. Bu durumda çevrenin en küçük tam değeri nedir? on yedidir. Böylece arkadaşlar üçüncü denememizde çözmüş olduk. İnşallah dediğim gibi önümüzdeki günlerde epey deneme çözüp sizlerle paylaşacağım. Denemeleri kaçırmamanız için takibi almanızı, ayrıca arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Onlar da istifade etmiş olurlar.